Ayet-i kerimede şimdi Allah Teala buyuruyor. Estaizu billah. Ya beni Adem'e, ey Ademoğlu, hepimize sesleniyor Allah Teala. Ey Ademoğlu, la yeftinennekumuş şeytan. Sakın şeytan sizi fitnelendirmesin. İmtihana sokmasın. Fitne atmasın içinize. Neden? Kema ahrace ebeveykum minel cenneti yenzi'u anhuma. Ana babanızı Adem Aleyhisselam'la Havva validenizi diyor Allahu Teala cennetten çıkarttığı gibi sizi de öyle kandırıp çıkartmasın diyor. Siz şimdi neredesiniz? Biri söylesin bana, neredesiniz şimdi? Cennet bahçesi. Ağzına sak. Sohbetlere devam edersen böyle lep demeden Çorum'un tarihçesini çıkartırsın. Gördün mü? İlim meclisindeyiz dedi. Allah razı olsun. Şunu demedi yani, sohbetteyiz hocam, medresedeyiz hocam, mescitteyiz hocam demedi. Ne dedi? İlim meclisindeyiz. Peki ilim meclisi nedir ilim meclisleri? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اِذَا مَرَرْتُمْ مِنْ رِيَاضِ الْجَنَّةِ فَارْتَعُوا. Cennet bahçelerine uğradığınızda oralardan otlayın, beslenin. Dediler ki ya Resulallah, cennet bahçesi neresi? Buyurdu ki mecalisül ilm. İlim meclisleri işte cennet bahçeleridir. Sizi cennetten çıkarttığı gibi çıkartmasın. Eğer siz cennet bahçesinde namazdaysanız, ibadetteyseniz, haftalık sohbetlerdeyseniz vallahi cennet bahçesindesiniz. Siz eğer imanlı bir hayat sürüyorsanız, harama göz uzatmıyorsanız, el uzatmıyorsanız, dedikoduya, yalana, elinizden geldiği kadar gıybete dil uzatmıyorsanız, ibadetlerinizi farz olanları en azından diyorum, fazlasını da yapıyoruz elhamdülillah. Allah kabul etsin yapanları. Yapıyorsanız vallahi cennettesiniz, billahi cennettesiniz. Rahmetli Abdülmetin Hoca öyle derdi. Aranızda sadece bir ölüm var. Ölüm sizi bekliyor yani. Son nefesi verdiğiniz anda cennettesiniz. Şimdi siz cennettesiniz. Bunlar bizi cennet olduğumuzun en büyük alametidir. Şimdi bu ayet-i kerimede de Allah Teala buyuruyor ki ana babanızı çıkarttığı gibi sizi de sakın o cennetlerden çıkartmasın. Hanımınla, çoluğunla, çocuğunla namaz, abdest, tesettür, sohbetler, ilim meclisleri, böyle bir hayat sürüyorsanız cennettesiniz. Sizi çıkartmasın ana babanız çıkarttığı gibi. Yenzi'u anhuma libasehuma liyuriyahuma sevatihima. Üstlerini başlarını çıkarttı Allah. Şu tabii kötü bir durum oldu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hoş olmadı. Cennetten bütün nimetlerden çıkarıldı. Allah Teala öyle buyuruyor. Sizi çıkartmasın ey Adem. Yorulursunuz. Bir çıktılar. Üstleri başları bile soyulmuş. Dünyaya bir geldiler. Hiçbir şey yok üstlerinde başlarında. Hemen incir yapraklarından, kendilerine büyük büyük yapraklardan işte avretlerini örtmeye çalıştılar vesaire. İşte dünyada da ey Ademoğlu diyor, ana babanız çıktıdan bu bir yaşanmış bir olay, ben size anlatıyorum bunu. Ama siz de ana babanız çıkartıldığı gibi sakın bu şeyden çıkmayın. Nasıl çıkarsın? Nasıl çıkarsın? Sen geçim sıkıntısını bahane edip de namazdan, niyazdan, ilim meclisinden uzaklaşırsan, sen havayı sıcak veya soğuk, işte akşam yemeği, iş güç yemeği, şöyle böyle ufak ufak meselelerle bunlardan uzaklaşırsan, işte şeytanın o gün anne babamıza, Havva validemizle Adem Aleyhisselam'a demiş ki bu ebedilik ağacıdır yemeyin. Bugün Hasan'a da demiş ki İşte geçim sıkıntım var gitme. Veya şu var gitme, bu var gitme. Şeytan aynı işte. Aynı oyunlar devam ediyor. Ve size daha ilgincini söyleyeyim mi? Allah-u Teala hakikaten size şu anda bunu söylüyor. Niye beni şimdi buradan kim konuşturuyor? Beni kim konuşturuyor şimdi? Allah Celle Celaluhu konuşturuyor. Ben Allah konuşturmasa nefes bile alamam şu anda. Daha ötesini söyleyeyim size. Daha delil olarak olsun size söyleyeyim. Bu hafta Cuma günü ben vaaz ettim değil mi? Çıkarken de ne vaaz edeceğim hiç bilmiyorum. Biraz hutbe konusuna bakarım dedim. Bir de ayet-i kerime açarım. Bakalım nereye çıkacak. Orayı konuşurum. Ben buradan açtığım ayetlere bakıyorum. Aynı bu ayet ya beni Adem'e la yeftinennekum şeytan. Ey Ademoğlu şeytan sizi kandırmasın. Cennetten ana babanız çıkarttığı gibi sizi de çıkartmasın. Ayet-i kerimesi hem vallahi hem billahi ben bu cumada camide aynı vaazı yaptım. Aynı vaazı yaptım ki şu anda bu kurduğum cümleler aynısı değil ama bu ayetten konuştum yani. Ne diyor biliyor musun sanki Allah? Kullarıma bunları konuşmanız lazım. Enes sen de bunu dinlemen lazım. Sen de bunu konuşacaksın. Çünkü ben buraya Allah rızası için geliyorum. Çok böyle maneviyatı yüksek olan bir Allah dostu değilim. Sizin gibi bir Müslümanım. Biraz bilgim var, onları anlatıyorum o kadar. Yoksa ben de günahı olan arkadaşınızım sizin. Allah hepimizi affeylesin. Ama Allah rızası için niyetlendiğimizde bu güç sana da geliyor, bana da geliyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem adına bu kürsüye çıktığın zaman bu güç sana da gelir, bana da gelir. İstersen iki cümle bil. Ben Kur'an'ın hepsini bilirim. Ezberden misal veriyorum. Sen buradan 3 ayet bilirsin. Ama ikimiz de aynı niyette çıkalım. Eğer ben kötü niyetli olursam Allah bütün Kur'an'dan bana bir cümle konuşturamaz. Çünkü sen niyetin bozuktu. Ama sen iyi niyetli olursan bildiğin iki ayetle burada en güzel şeyleri sen de konuşursun. Allah'ın kulları arasında ayrım yok. O yüzden ben çok ilginç yani garibime gitti, şaşırdım. Yani bu ayet gene burada da çıktı. Allah-u Teala diyor ki cennetlerdesiniz, cennet bahçelerindesiniz, doğru yoldasınız. Eksik yedik olsa da ama bazı belki sallanmalar oluyor. Sakın kaymayın, dışarı çıkmayın. Elhamdülillah. Allah-u Teala yolundan izinden cümlemizi ayırmasın ve sabit eylesin. Ben burada bu ayet-i kerimede şunu söyleyerek devam edeceğim. Sonra kendi dersimize de inşallah oradan devam edeceğiz. Şimdi biz yeni bir cennet yaşantısından ayrıldık. İlk sohbetimiz Ramazan-ı Şerif'ten sonra. Ramazan-ı Şerif'te arkadaşlar ibadetler arttı. Oruçlar, namazlar, sahurlara kalktık vesaire. Haliyle teravih vesaire daha çok arttı. Ramazan'dan sonra Ramazan bitti diye sakın bir gaflete düşüp de bundan sonra işimize bakalım demeyelim arkadaşlar. Çünkü biz yaşıyoruz, bu hayatı yaşıyoruz ve Allah-u Teala kulluğu belli bir zamana asla hasretmiyor arkadaşlar. Ramazan'da kulluk veya cumadan cumaya kulluk öyle bir şey yok. Bayramdan bayrama öyle bir şey yok.
Her an ve zamanda Allah bizden kulluk istiyor. Yemeği içmeyi kesen oldu mu Ramazan'dan sonra? Ben bugün yemeyeceğim, artık yemeyeceğim diyen oldu mu? Yok. Yemeğe devam ediyorsun. Bedenin çünkü niye ayakta? Yaşıyor bu beden. Yemesi lazım, uyuması lazım. İşte aynı beden gibi ruhumuz da ayakta şu anda. Ruhumuzun da beslenmesi lazım. Ruh neyle besleniyor? İşte sohbetle, namazla, abdestle, ilim meclisiyle, Kur'an ayetleriyle, bu tür ahirete yaklaştıran konuşmalarla besleniyor. Zikirle besleniyor yani. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Kalpler ancak agah olun, uyanık olun diyor Allah Teala. Ela diye başlıyor. O kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olacak. Onlar Allah'ın zikriyle sükunet bulacak. O yüzden Allah'ın zikrinden geri durmak yok. Belli bir zamandan sonra bıraktım artık ben tamam. Ramazan Ramazan arasını temizliyor zaten. Ramazan'da bir şeyler yaptık. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Olmaz. Allah Teala çünkü buyuruyor ki Estağfirullah. Ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana yakin gelince yani ölüm. Ölüm gelinceye kadar sana ibadete devam et. Yakin. Yani öldüğün zaman her şey yakin oluyor artık. Ahiret açılıyor, perde açılıyor. Artık o perde açıldıktan sonra imanlısın ya zaten. İmansız olma durumu yok. İman inanmak demek. Artık her şeye mecbur inanıyorsun çünkü Azrail Aleyhisselam'ı görmüşsün. Kabrin altına girmişsin. Ahiret perdesi açılmış. İnanmamak mümkün mü? Ali Haydar Efendi babamız Kuddise Sırruhu buyururdu ki evladım ahirette hiç kafir yok. Efendimiz yani ahirette kafir olmaz olur mu yani? Müslüman giden var, Hristiyan giden var. Evladım dermiş, öldükten sonra imansız olan yok. Ölmüş zaten, artık öbür tarafı görüyor. O orada inandı artık. Ama kârı var mı? Bu dünyadayken kârı var. O yüzden Allah-u Teala tam iman edip amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Çok önemli arkadaşlar.